Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Tank Star'la karşınızdayım. King Gamers'ın Tank Star videosuyla karşınızdayım. Bir tek yanlış söyleme oldu. Neyse. Hazırsanız başlayalım. Günlük hediyemizi alarak başlayalım o zaman. Al 3. günün hediyesi. Al. Güzel. Mağaza diyelim. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Okullar açıldı. Okulunuz nasıl gidiyor arkadaşlar? Bundan bir şey. Tokyo Drift videom nasıldı? Supra Drift. İyiydi değil mi? O video çok iyiydi bence arkadaşlar. Neyse. Benim istediğim bunlar değil. İki kişi koyalım. 7. bölüme o zaman başlayalım arkadaşlar. Evet, 7. bölüme başlayalım. Bakalım 7. bölümde ne var? Oo, sağlam bir şeye benziyor. Şöyle yakınlaşalım. Ayarladık. En büyüğü seçtik. Ateşledik. Tutar değil mi ya? Tuttu. Perfect shot. En büyük tutunca arkadaşlar kural dinlemiyorsun. Allah'a emanet ediyorsun adamı. Da bana bir şey yaptı. Ama benimle eşit vurdu. Yakıtım. Evet, şimdi ilerleyip şu kutuyu alalım. Bir yandan da adama yaklaşmış oluruz. Kutu ne geldi? Kutudan kamikaze. Kamikaze şey oldu mu? Yaklaştıralım. Yaklaştırabilirsem.
Kamikaze dostum. Ne oldu? Oha, uçak düştü adamın kafasına. Kamikaze de iyiymiş ha. Ama daha iyi. Bence onu geliştirsek baya baya iyi olur. Oradan bana sıkacak. Tutturamadın bro. Tutturamadın da. Güçlü bir şey sıktı. Perfect shot. Sen kaç şişe koyuyorsun? Aa, sonuna geldin, ne yapacaksın? Geçti kanka o beni. Evet arkadaşlar. Yok, bu değil. Yok, kameraya. Şöyle ateş edersek bence tutar. Tabii ki de tuttu bro. Moment. Bro moment. Evet, tuttu bro moment. İşte bu kadar kolaydı bro moment. 200 artı aldık. Evet arkadaşlar, sandığımız da gelmiş. Atla diyoruz. Sandığı alamıyoruz maalesef. Devam dersek reklam. Açma sayısı, oruç sayısı. Tamam. Önce onu açıyormuşuz. Günlük görevlerdenmiş bu. Okey, hangarı diyelim. Hangar diyelim. Şu tanka kadar açabiliyoruz. Arkadaşlar, yorumlara yazın bakın. Tank açalım mı? Hangisi? Maviş, yeşiliş, çift top yeşiliş, sarış. Hangisi? Yorumlara yazın. Maviş mi? Yeşiliş mi? Çift top yeşiliş mi yoksa sarış mı? Yorumlara yazın. Açacağım. Eğer açma diyorsanız da o ayrı bir şey. Daha oynayalım. 8.
Evet arkadaşlar, başladık. Böyle biriyle kapışıyoruz. Şöyle gidelim. Şöyle büyütelim. Güzel. Hadi bakalım. Şöyle. Şuna tıklayalım. En büyük ayarlama bittiyse ateş olmuş mudur ya? Olmuştur. Boom, perfect. Bunun canı çok az kaldı. Kendisini geliştirmemiş bu arkadaş. Geri gidiyor. Bakalım ne yap. Sıktı. Müzik sıktı. Çok az vurdu bana. Müzik bize etki etmez bro. Müzik bize etki etmez. Etki etmez. Evet arkadaşlar, şimdi ateş edeceğiz tekrardan. Tam şuradan ateş edersek eğer tam tutar. Çok iyi hesaplıyorum buradan. Yaklaşıyor. Ne sıkma yapıyor arkadaşımız. Ve sıkamadı. Abo. Sıktı saydı. Şimdi ben de ona bir güzel sıkacağım. Bom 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 bom. Arkadaşımız GG Ezvin yaptık. Kolaydı aslında, hiç zorlanmadım. Neyse arkadaşlar. Zaten 200 verecek ve videoyu bitireceğim. Toplamda 200 ve sandık işte alamıyoruz. O zaman arkadaşlar hoşça kalın, sağlıklı kalın. Ben